Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün çocuklarla beraber yeni bir etkinlik oyunu oynuyoruz.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu oyunu biz çocuklarla beraber oynadık ve çok beğendik. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedik.
Çok eğlenceli bir oyun.
Evet. 6'ya kadar elimizde bir küp var. Arkadaşlar karşılıklı iki kişi oynayacaklar.
Evet.
Ve bu küpü attıkları zaman kaç gelirse o şekilde böyle ilerleyecekler. Taş kağıt makas yapalım. Hasan Mert ve Hirasu oynayacak şimdi. Taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. İlk sen başla.
Mert birinci.
4 geldi.
4 geldi. Bana doğru. 4, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
6 geldi.
6 geldi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 sıra ilerleyecek. Evet.
6.
Attım.
2.
2 geldi. 1, 2. Başlangıç noktası.
1.
1,
2.
2, 1, 2.
Evet, 2 adım ilerledi.
1.
1.
Hira bir adım ilerleyecek. Kim bitiş noktasına getirirse o kazanacak arkadaşlar.
6 geldi.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2
3 geldi.
3 3 adım ilerleyecek Hira.
6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ve Mert kazandı arkadaşlar bu oyunu. Arkadaşlar sıra Asya ve Hira Su'da. Şimdi taş kağıt makas yapalım. Kim birinci olacak?
Taş, kağıt, makas.
Yani kim oyuna birinci başlayacak?
Evet. Taş, kağıt, makas. Makas.
Hirasu birinci başlayacak arkadaşlar. Hadi bakalım Hirasu başla anneciğim.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, 6 hamle ilerleyecek. Evet. Lina sıra sende. 5. 5 hamle ilerle. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha at Asya.
5.
Aferin.
1. 1 geldi.
Evet, bir adım atıyoruz. Asya Lina sende sıra.
Sıra sende. 3.
1, 2, 3 adım.
3.
Tamam.
9, 6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2. Yine sıra sende.
6.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha at. Aferin sana. 3.
3.
Lina sıra sende. 4.
4.
4 yine şimdi. Bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Sizler de ailenizle beraber güzelce vakit geçirmek istiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz.
6. 2, 3, 4, 5, 6. Sen. 1.
Evet, bir adım ilerleyecek. Aferin.
4.
4 adım ilerleyecek. 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Evet, son bir şeyin kaldı biraz.
Son. Keşke 5 gelseydi.
6. 6 adım ilerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 4, 5.
Tamam. Tamam Lina'cığım. Doğru. Bir adım ilerle Hirasu. Evet, 4 adım ilerleyecek. Tamam, 4 adım ilerle. 3 adım.
Ya 6 geliyor.
Tamam. Tekrardan başa dönüyoruz. Evet. Lina sıra sende.
1.
Bir adım ilerleyecek.
Bitti.
Aferin. Tamam, bir adım ilerledik.
4.
4 adım ilerle Hirasu.
1, 2, 3, 4. 6.
Sıra Asya'da.
5.
Bir adım ilerle Lina'cığım.
1,
Bir adım ilerle Hirasu. Tamam. Lina sende sıra. 2 adım ilerleyeceksin.
2.
1, 2. Hirasu şimdi 6 adım ilerleyecek.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. Lina sende sıra. 5 adım ilerle. 1, 2, 3, 4 ve 5.
3, 4, 5,
Bir tane daha at. Aferin.
3,
3 adım ilerleyeceksin. 3. Lina sende sıra. 3 adım ilerleyecek.
3,
1, 2, tamam. 5 adım ilerliyorsun Hira.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Çabuk at. 6, 2, 3, 4, 5, 6.
6 adım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir adım ilerleyeceksin Hirasu.
1, 1, hızlı at. 5, ilerle.
5 adım ilerleyecek. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Tamam. 5 adım ilerleyeceksin Hirasu.
5, 1, 2, 3, 4, 5.
Bir adım ilerleyeceksin.
1, 4, 1, 2, 3, 4.
Evet, 4 adım.
Sen de hadi. 6.
2, 3, 4, 5. Bir tane daha yap. Bir tane daha yapacaksınız. 6. Aferin.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Lina sende sıra. 2 adım ilerleyeceksin Lina.
2.
Biraz sıra sende. 4 adım ilerleyeceksin.
2, 3, 4.
Evet. Asya sıra sende kızım.
Başka da değil.
3 adım ilerleyecek. 1, 2, 3. Tamam Lina, tamam. 5 adım.
2, 3, 4, 5. Ya 6 gelseydi bitiriyormuşum.
Evet. Lina sıra sende.
5.
5 adım. 2, 3, 4.
1.
Bir adım ilerleyecek Hirasu. 6 adım ilerle Asya.
6. İlerle.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam.
4. 1, 2, 3, 4.
Asya Lina 6 attı. 1,
3, 4, 5, 6.
3, 4, 5, 6.
Bitti.
Evet, Asya ilk oyunumuzu Hasan Mert kazandı. İkinci oyunumuzu Asya Lina kazandı. Sizler de oyunumuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın. Abone olun.